Meltem'in telefonu kapalı. Derste herhalde.
Görüşmek istemiyor mu lan yoksa? Derstedir derste. Belgin. Ya bu öğlen yemeğinde buluşsak da şu Romanya işini bir konuşsak diyorum.
Bugün olmaz. Çok işim var. Ama sonra bir ara konuşuruz, olur mu?
Tamam olur.
Ulan ne adamsın. Biz neyle uğraşıyoruz, sen kıza yazıyorsun ha.
Ne yazması oğlum? İş yapıyoruz burada.
Hı.
Sabahtan beri beni çağırman için telefonunu bekliyorum.
Özür dilerim hayatım. Toplantıdaydım çocuklarla.
Sadece bu sabah değil. Uzun zamandır bir hal var sende. Gittikçe uzaklaştın. Hep gözlerini kaçırıyorsun. Etrafta bir şeyler oluyor, bana söylemiyorsun. Bilmediğim neler oluyor.
Ne gibi?
Sabahtan beri toplantı üstüne toplantı. Münir Bey de geldi gitti. Siz çocuklarla bir aradasınız sürekli. Olağanüstü bir durum mu var da bana söylemiyorsun?
Ve o yani önemli bir şey değil. Aile meselesi.
Aha pardon. Aile meselesi. Aile meselesi olunca susup oturmam lazım tabii. Aile meselesi. Özür dilerim. Ben de burnumu sokuyorum hemen.
Belgin, Belgin lütfen.
Hala aile meselelerinin yüzünden bizim gündemimiz sürekli erteleniyor.
Ne oldu bugün sana böyle? Neden hırçınlaştın durup dururken?
Sana en yakınım güya. Neler oluyor bilmiyorum. Yarın için planlar yaparken birden dönüp ailenin içine kapanıyorsun.
Belgin.
Ben bu ilişkiye emek verirken senin önceliklerinin farklı olmasına dayanamıyorum. Dün doğum günümdü mesela. Hatırlamadım bile.
Ah.
Sonra da kalkıp Ankara'ya gittin.
Ah, ah bir tanem. Bugün kutlarız.
Ya bırak Reşat Allah aşkına. Mesele o değil.
Neymiş mesele? Ha? Ha? Söyle bakayım neymiş mesele?
Ne olur beni oyalama. Benden kurtulmak istiyorsan söyle doğrudan. Sürekli vaat, sürekli erteleme.
Ben sana yerine getiremeyeceğim hiçbir vaatte bulunmadım bugüne kadar. Hemen bugün karımdan ayrılacağım, yarın seninle evleneceğim demedim ki. Biliyorsun bu iş çok zor. Aile, iş iç içe bizde.
Hem Perihan benim sadece karım değil. Bugün sahip olduğum her şeyi ona borçluyum ben. Bütün servetimi, hatta bu holdingi bile bırakabilirim ama Perihan'a arkamı dönmem çok daha zor. O yüzden biraz sabredeceksin.
Bunları tekrar tekrar duymak istemiyorum.
O zaman böyle hırçınlaşmayacaksın. Hı? Sen bunları takdir edecek anlayışa sahipsin. Lütfen. Belgin.
Hani çok iş vardı, ne oldu gidiyor?
Şeye bozuldu herhalde. Amcam biliyorsun. Hırsını başkalarından çıkarmayı pek sever.